Evet arkadaşlar, Batuhan Oyunlar'ın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Batuhan. BatuhanOyunda kanalının bildiğiniz gibi yeni bir tane kanal. Bu oyun kanalı yani YouTube channel'da yeni bir tane video çekiyor ve ilk defa yani ilk defa çekiyorum. İlk videom. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz çok sevinirim ve istediğiniz oyunları like atarım. Like atarım diyorum. Ne kadar saçmalık. Linkini veririm. Ya da Minecraft'ta istediğiniz her şeyi verebilirim. Neyse, kısa geçelim. Bildiğiniz ben Batuhan Duman. Ben şu anki yapacağım şey otomatik ok atar. Ok atar. Ben yaptım, böyle bir şey çıktı ve çok güzel atıyor ama tek atıyor böyle yani. Şimdi göstereyim istiyorsanız. Gördüğünüz gibi atıyor. Bunu çok kolay yapması. Birincisi videolarıma like atın ne olur, yalvarırım. Ve survival çekeceğim. Technic Noob Show ve modlu Minecraft. Sonra survival map, survival, solar survival bakacağım. O maplere bulacağım. Adventure maplere seti var bende. Onları oynayacağım. İzlerseniz çok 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 sevinirim. Ne olur izleyin. Şimdi bunu yapımına geçelim. Bir kere, üç kere şöyle gelin ve şunun yanına 3 kere daha şöyle ve üstüne 3 kere. Neyse, şunu kapatalım bir iki dakika, bir dakika arkadaşlar. Anasının nikahı. Tamam. Böyle koyduktan sonra bir de böyle ve şöyle koyduktan sonra şu taraftan yatay bir şey çıkıyor. Ve şu tarafını kırıyoruz. Şu tarafını daha kırıyoruz. Şuralarına redstone torch. Şu tarafını kazıp ve şu tarafını da kazıp şuraya bir tane daha redstone ve redstone torch'un biraz geri gelip tek dispenser. Şu redstone torch'ların olduğu yani üstüne şöyle iki tane, evet, şuradan uzatıp iki tane redstone torch, yani redstone yaparsanız olur. Ve şu redstone torch'ların altına şöyle ve bir dakika Şöyle uzatır. Şuraya da lever'ımızı koyarız. Bir dakika. Yaptı. Bunu yaptıktan sonra böyle bir görsel ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve o olduğu oku şöyle şuraya koyarsınız. Oldu size oklu ok atar. Evet arkadaşlar, kısa oldu biliyorum. Ben de biliyorum. Biraz kısabilir. Fraps'ten dolayı da çok özür dilerim, kusuruma bakmayın. İlk videomda kısa oldu. İnşallah beğenmişsinizdir, like atmışsınızdır, işinize yaramıştır. Videolarımı takip etmeye devam edersiniz ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Bu teşekkür dualarımı alırsınız. Sizi çok seviyorum. İzleyenler varsa. Batuhan Oyunda'nın ilk videosundan bu kadarlık. Kendinize bakın arkadaşlar. Esen kalın. Bay bay.